Baylar, Harbiye Nazırlığı ile Heyeti Temsiliye arasında sürüp giden bir sorun vardı. Nazır Paşa, İstanbul'da bulunan generalleri, kolorduların başına ve albayları tümenlerin başına geçirmek istiyordu. Öteki üst subaylarla subayları da Anadolu'daki birliklere göndereceğinden söz ediyordu. Bu isteği bir ilke olarak ileri sürmüş ve uygulanmasını da Harbiye Nazırlığı eski müsteşarı Ahmet Fevzi Paşa'yı Ankara'da Ali Fuat Paşa'nın yerine 20. Kolordu Komutanlığı'na ve Nurettin Paşa'yı da Konya'da Albay Fahrettin Bey'in yerine 12. Kolordu Komutanlığı'na atamakla bir olup bittiye getirmek istemişti. Bu yöntem izlenip uygulandığında Birinci Dünya Savaşı'nda yetişmiş ve kolordu ve tümen komutanlıklarına yükselmiş ne kadar genç general ve üst subay varsa hiç kuşku yok, bunların hepsi bu görevlerden uzaklaştırılmış olacaklardı. Çünkü İstanbul'da toplanmış eski general ve üst subaylar kıdem ve rütbe bakımından ordudaki büyük birliklerin başında bulunan genç komutanlardan öndeydiler. Biz hiçbir zaman bu ilkeden yana olamazdık. Özellikle içinde bulunduğumuz koşullar unutularak yapılan böyle yanlış işlere olur diyemezdik. Bunun için Cemal Paşa'ya her zaman görüşümüzü ve atanan yeni kolordu komutanlarının gönderilmeleri gerektiğini bildiriyorduk. Fahrettin Paşa kolordusunun başında bulunarak Aydın cephesine yardım etmeye ve destek olmaya çalışıyordu. Ali Fuat Paşa, Ferit Paşa zamanında görevden alınmıştı. Cemal Paşa o haksız işlemi düzeltmek istememişti. 20. Kolordu'ya Ankara'da bulunan 24. Tümen Komutanı Yarbay Rahmetli Mahmut Bey vekil olarak komuta ediyordu. Ali Fuat Paşa hem Kuvayi Milliye Komutanlığını yapıyor hem de gerçekte kolordusunu elinde tutuyordu. Biz kolordu ve tümen gibi birliklerle komuta değişikliğini kabul etmemeye, özellikle ulusal isteklere uymuş ve o yolda çalışan kişilikleri belli komutanları böyle boş ve nasıl bir özel amaca dayandığı bilinmeyen bir ilke için elden çıkarmamaya kesin olarak karar verdik. Yalnız İstanbul'da bulunan genç ve özverili subayların ve hekimlerin bir an önce Anadolu'ya, ordu birliklerine gönderilmelerini yararlı buluyor ve istiyorduk. Cemal Paşa Ankara'ya geldiğimiz günlerde bu sorunu daha çok üstelemeye ve bu iş üzerinde tez canlılık göstermeye başladı. Bunu bir onur sorunu yaptı. Nazırlıktan çekileceğini bildirerek gözdağı vermeye başladı. Makine başında yanıt verilmesi için yaptığı üstelemeler üzerine Harbiye Nazırı'na 29 Aralık 1919 günü yazdığım şifrede Ali Fuat Paşa'nın komutanlıktan ayrılmasını biz aslında hiçbir zaman temelli saymadık. Ahmet Fevzi Paşa'nın asıl olarak komutanlığa atanması söz konusu olamaz. Barış yapılmadan önce Düşünülen ve uygun bulunan ilkenin uygulanması büyük sakıncalar doğurur. Savaşta çalışarak yükselmiş kişileri ast durumuna düşürmek olmaz. Bu zamansız girişimler ulusal örgütler için çalışmakta olan kişilerin iş başından ayrılmalarına ve böylece ulusal birliğin bozulmasına yol açar. Açıkta kalmış yeterli kişiler kolordulara bağlı bulunan bölge ve mevki komutanlıklarına, askerlik şubelerine atanarak genliğe kavuşturulabilir. Küçük rütbeli subay ve hekimlerin ise bir an önce gönderilmesi gerekir. 12. Kolordu'ya gelince bu kolordu savaşan Kuvayi Milliye ile işbirliği yapmış ve iki yan arasında eylemli ve karşılıklı bir güven doğmuştur. Değişikliğe kesinlikle yer yoktur. Oradaki durum da böyle bir şeyi hiçbir zaman elverişli değildir, dedim. Baylar, bu konu üzerinde Anadolu ve Rumeli'de bulunan bütün komutanlarla yazışmalar yaparak dikkatlerini çekmiştim. Ocak ayı başında Ankara'da bulunan Fuat Paşa'ya olduğu gibi Konya'da bulunan Fahrettin Paşa'ya da Nurettin Paşa atanacak olursa komutayı bırakmayarak eskisi gibi ulus ve yurt görevinizi sürdürmeniz gerekmektedir. Şu halde bu konuda yapılacak bildirimlerden zamanında bize bilgi veriniz diye buyruk verdim. Cemal Paşa Ocak ayı başlarında o sırada Harbiye Nazırlığı Başyaveri olan Salih Bey'i, Cemal Paşa'nın iki mektubu, bu mektuplara ekli olarak İtilaf Devletleri olağanüstü temsilcisinin verdikleri 24 Aralık 1919 günlü ortak bir nota ve bu notaya hükümetin verdiği yanıt örneğiyle Ankara'ya gönderdi. Cemal Paşa bu mektuplarında da komuta değişikliği ve yapılacak düzenlemeler konusundaki ilkesinden ve komutanlığa atadığı Ahmet Fevzi ve Nurettin Paşaların görev yerlerine gitmelerini sağlamak zorunluluğundan söz ediyor ve özellikle ordunun önemli komuta görevlerinde son ulusal harekete açıkça katılmış kişilerin doğrudan doğruya ve resmi olarak bulunmaları dışarıya ve özellikle yabancılara orduda siyasanın hüküm sürdüğü görünümünü verir ve bu da herhalde kötü etki yapar. Nazırlık da eylemli olarak bu etkilerin baskısı altındadır diyordu ve görevinden çekileceğini gene bildiriyordu. Hem bu kez şu duruma göre artık Meclis-i Mebusan'ın toplanmasının gerçekleşmez bir düş olacağını haber veriyordu. Baylar, bu konuda verdiğim yanıtları şöylece özetleyebilirim. Düşüncelerimizin yerinde olduğu yolundaki inancımızı yeniden bildiriniz. Ferit Paşa'nın kötülüklerinin sonucu olan Aydın cephesinin ve bölgesinin ve oralardaki Kuvayi Milliye'nin şimdiki durumunu ve geleceğini pek çok ilgiyle dikkate alıyoruz. Gelecek için umut verici bir durumun sağlanmasını düşünüyoruz.
Ali Fuat Paşa'nın devlet gözünde olsun, kamunun gözünde olsun her türlü kötülemeden uzak bulunduğu kanısının unutulmaması ana koşuldur. Ulusal eylem sırasında hem nasıl olursa olsun ileri atılmış olanların görevlerinin ve durumlarının değiştirilmesi, özverilerinin suç sayıldığı yolunda yorumlanır. Bu bizim değişmez zorunlu görüşümüze göre hiç de uygun sayılmaz. Hükümetin olabilir saydığı siyasal sakıncaları ortadan kaldırmak için gerekli her şey yapılmıştır. Ahmet Fevzi Paşa bizimle işbirliği yapacak yeterlilikte değildir. Ahmet Fevzi Paşa'nın özel görevle gezip dolaşırken söylediği mantıksız sözlerini bildirmiştik. Bunu ummam diye buyurmuştunuz. Ahmet Fevzi Paşa arkadaşlara yazdığı özel bir şifrede, ordu bugünkü başıbozuk durumunda kaldıkça ülke için %100 yıkım olacaktır diyor. Bu adam ordunun ulusal örgüte yardımcı olma durumunu başıbozukluk sayıyor. Oysa bilmek gerekir ki ordu ulusal örgütün kadrosu dışında değildir. Belki onun ruhu ve temelidir. Ahmet Fevzi Paşa'nın Gönen'de ilk olarak yaptığı iş, Anzavur olayından dolayı bin güçlükle ele geçirilen cana kıyıcıların sarılıverilmelerini istemek olmuştur. Bizimle görüşmeden atadığınız iki kişinin kabul edilmeyeceği yolundaki zorunlu ve haklı düşüncelerimiz üzerine ortaya bir onur sorunu çıkarmayınız. Bu yurda ve ulusa bağlılıkla bağdaştırılamaz. Görevinizden çekilirseniz Meclis-i Mebusan'ın toplanmasının gerçekleşmez bir düş olacağı yolundaki sözlerinizden Sadrazam'la birlikte bütün hükümetin meşrutiyetle yönetime karşı olduğu anlaşılmaktadır. Pek önemli olan bu noktanın tam olarak açıklanmasını rica olunur. Baylar, şimdi de Başyaver Salih Bey eliyle gönderildiğini bildirdiğim İtilaf Devletleri olağanüstü temsilcilerinin Ali Rıza Paşa hükümetine verdikleri ortak notadan biraz söz edeyim. Fransa, Büyük Britanya ve İtalya olağanüstü komiserleri, Karadeniz Ordusu Başkomutanı Sir George Milne ile Osmanlı Harbiye Nazırı arasında yapılan bir takım yazışmalara Osmanlı hükümetinin dikkatini çektikten sonra bu yazışmalardan açıkça anlaşılıyor ki Harbiye Nazırı Cemal Paşa, Karadeniz Ordusu Başkomutanı'nın Paris'teki Yüksek Kurul kararlarına verdiği yönergeyi uygulayacak yerde yüksek görevinin gerektirdiği sorumluluklardan kaçınarak kabul edilmeyecek bir takım özürler ve nedenler ileri sürmüştür.
Olağanüstü komiserler Harbiye Nazırı'nın bu davranışından doğacak kötü sonuçlar üzerine Osmanlı hükümetinin dikkatini çekmekle birlikte Karadeniz Ordusu Başkomutanı'nın bildirdiği konferans kararlarını uygulamak için ne gibi önlemler almayı düşündüğünü öğrenmek isterler. Olağanüstü komiserler olayı öğrenen İtilaf Devletleri Yüksek Kurulu'nu aydınlatmak üzere Yüksek Kurul adına verilen buyrukları Harbiye Nazırı'nın yerine getirmemesi karşısında Osmanlı hükümetinin görüşlerini hemen bildirmesini ister, diyorlar. Baylar, Osmanlı hükümeti bu notaya verdiği yanıtta İzmir'in nasıl işgal edildiğini, Karma Komisyonu'nun nasıl soruşturma yaptığını ve soruşturmaya değin geçen zaman içinde Yunan yırtıcılığı karşısında halkın nasıl canını kurtarma ve namusunu koruma kaygısına düştüğünü, hükümetle ordunun her zaman soruşturma komisyonunun adaletine ve insafına güvendiğini, yalnız akan kanları geçici de olsa dindirmek için Osmanlı Harbiye Nazırlığı'nın General Milne cenaplarına 23 Ağustos 1919 günlü yazı ile öneride bulunmuş olduğunu bildiriyor ve bu önerinin Yunan birlikleriyle Kuvayi Milliye arasına Osmanlı birlikleri yerleştirmek olduğunu, bu önerinin kabul edilmediğini açıklıyor. Sonra işgal bölgesinin Yunan birliklerinden başka İtilaf Devletleri birliklerinin işgali önerisiyle ilgili 20 ve 27 Ağustos 1919 günlü iki yazıya ve bunların karşılıksız kaldığına işaret olunuyor. Bundan sonra da General Milne cenaplarının kendi çizdiği sınırı gösterir yazılarının Harbiye Nazırlığı'na gönderilmesi noktasına değinilerek Harbiye Nazırı'nın böyle bir yazı hükümlerini uygulamaya tek başına yetkili olmaması dolayısıyla hükümete başvurduğundan ve hükümetçe de komiserlere durumun bildirildiğinden söz ediliyor. Daha sonra geçici sınır çizgisine değin Yunanlılarca tümüyle işgaline engel olan kuvvetin halk topluluğu olduğu bildiriliyor. Hükümetin ve ordunun halkın bu tutumunu önleyemediği belirtilerek işe bir çözüm yolu bulunması bir daha rica ediliyor ve gerek hükümeti ve gerek Harbiye Nazırlığı'nı sözde yüksek kurul kararlarını uygulamıyor gibi bir suçlamadan artık kurtarmaya iyilikseverlikle aracı olunması yolundaki yalvarmalara üstün saygılar da eklenerek yanıt yazıya son veriliyor.
Saygıdeğer baylar, şimdi de Cemal Paşa'nın mektuplarında dokunduğu noktalara da işaret edeceğim. Harbiye Nazırı bize İtilaf Devletleri komiserlerinin notasını okuturken bir yandan da öteden beri yaptırmak ya da bizi yapmaktan alıkoymak istediği noktaları bir daha bildiriyor ve pekiştiriyordu. Cemal Paşa'nın istediklerini bu kez ileri sürer ve önerirken sözü geçen notayı da okutarak bizim ruhsal ve içsel durumumuz üzerinde etki yapmayı düşünmüş olduğunu kestirmek bilmem doğru olur mu? Cemal Paşa, İtilaf Devletlerinin siyasal eğilimlerinden söz ettikten sonra hükümet Wilson ilkelerine göre kabul edilebileceği yenilikleri yapmaya söz verir nitelikte bir bildiriyi yakında yayımlayacaktır. Dahiliye Nazırını gücendirmemelidir. Çünkü görevinden çekilir. O çekilince de bunalım olur. Meclis açıldığı zaman Dahiliye ve Hariciye Nazırları kesin olarak değiştirilecektir. Düşmanlar meclisi açtırmamak istiyorlar. Dahası Muhipler Cemiyeti'nin padişaha başvurarak bu meclisin yasal olmadığını bildirip dağıtılmasını isteyeceği haber alındı diyor ve milletvekillerinin Ankara'ya gelmesi işinden söz ediyor. Şimdi baylar, bu üç belgeyi göz önünde tutarak hep birlikte kısa bir yorumlama yapalım. Komiserliğin notasından anlıyoruz ki İtilaf Devletleri'nin Karadeniz Başkomutanı Mr. George Milne, Osmanlı Devleti'nin Harbiye Nazırı'na Cemal Paşa'ya doğrudan doğruya kendi buyruğu altındaymış gibi yönerge ve buyruklar vermektedir. Cemal Paşa şimdiye dek bundan bize söz açmadı. Ve yine anlıyoruz ki Osmanlı Devleti'nin Harbiye Nazırı aldığı yönerge ve buyrukları yerine getirmemekten ve kabul edilemeyecek özürler ve nedenler ileri sürmüş olmaktan ötürü suçlandırılıyor. Harbiye Nazırı'nın aldığı buyrukların ne olduğunu kestiriyoruz ve niçin yerine getirmemekte olduğunu da anlıyoruz. Çünkü Kuvayi Milliye engel olmaktadır. Kuvayi Milliye, Harbiye Nazırı'nın ve hükümetin Başkomutan Mr. Milne'in buyruklarına ve yönergelerine uyarak verdiği ya da vereceği buyruklara boyun eğmiyor. İşte komiserler bunu Paris'teki Yüksek Kurul adına kabul edilebilecek özür ve neden saymıyorlar. Demek istiyorlar ki hükümetseniz, Harbiye Nazırıyseniz ülkeye, ulusa, orduya egemen olmalısınız. Egemen iseniz özürler ve nedenler kabul edilemez.
Baylar, Ali Rıza Paşa hükümeti 2 Ekim 1919'da iş başına geldi. Ondan önce Ferit Paşa hükümeti vardı. Buna göre Kuvayi Milliye ile Yunan birlikleri arasında Osmanlı birlikleri yerleştirilmesiyle ilgili 23 Ağustos 1919 günlü öneriyi yapan Ferit Paşa hükümetidir. İşgal bölgesinin yalnız İtilaf birliklerince işgaliyle ilgili 20 ve 27 Ağustos 1919 günlü önerileri yapan da Ferit Paşa hükümetidir. Ali Rıza Paşa hükümeti daha bir öneri ortaya atmış değildir. Ama tersine Başkomutan Milne 3 Kasım 1919 günü işgal bölgesinin sınırını belirtiyor ve bu sınıra değin Yunanlıların işgalinin sağlanmasını Harbiye Nazırı Cemal Paşa'ya buyuruyor. İşte Cemal Paşa'nın yerine getiremediği buyruk bu olur. Teşekkür olunur ki gerek kendisi ve gerek üyesi bulunduğu hükümet iş başına geldiklerinden çok çok bir ay sonra Kuvayi Milliye karşısında güçsüz olduklarını yabancı komiserlere söyleyebilmişlerdir. Baylar, bu belgelerden anlaşılması gereken en önemli ve en anlamlı nokta, bence hükümetin ortak notaya verdiği yanıtta komiserlerin ileri sürdükleri noktalara büyük bir alçak gönüllülükle ve büyük bir incelikle karşılık verilirken bir yön üzerinde hiç durulmamış olmasıdır. O da baylar, Mr. George Milne'in doğrudan doğruya Osmanlı Devleti'nin Harbiye Nazırı'na buyruk ve yönerge vermekte olmasıdır. Bu durum ne ulusun örgüte karşı her şeyi onur sorunu yapan Harbiye Nazırı'nın ne de Osmanlı Devleti'nin bağımsızlığını sağlamak sorumluluğunu yüklenmiş olan hükümetin onuruna, saygınlığına dokunmuyor. Bu durumun kendilerinin onurunu ve devletin bağımsızlığını çoktan zedelemiş olduğunu anlamak istemiyorlar. Hiç olmazsa protesto etmiyorlar. Hiç olmazsa bağımsızlığı ortadan kaldıran bu sataşmaya ve saldırıya araç olamayız diye bağırmayı göze alamıyorlar. Göze alamıyorlar baylar. Çünkü korkuyorlar. Nitekim korktukları başlarına geldi. Bunu yakında göreceğiz. Korkmamak için insanın onuruna ve ulusal onura saldırılamayacak bir çevrede ve koşullar içinde bulunmak gerekir. Buna önem vermeyenlerin aslında bir insan için, bir ulus için saldırılmaz olarak kalması en büyük namus ülküsü olan kutsal kavramlar üzerinde çoktan saygısız ve duygusuz oldukları yargısına varmakta yanlışlık yoktur.
Adalet dilenmekle ve başkalarını kendine acındırmakla ulus işleri, devlet işleri görülemez. Ulusun ve devletin onuru ve bağımsızlığı güven altına alınamaz. Adalet dilenmek ve acındırmak gibi bir ilke yoktur. Türk ulusu, Türkiye'nin yarınki çocukları bunu bir an uslarından çıkarmamalıdırlar. Baylar, Cemal Paşa'ya komuta değişikliğiyle ilgili noktalarda verdiğimiz yanıtı bilginize sunmuştum. İzin verirseniz o yanıtın başlangıcını oluşturan konular üzerindeki düşüncelerimizi de özetleyeyim. Temel noktalar üzerindeki görüşlerimiz şunlardır. 1. İtilaf devletlerinin her biri bütün Türkiye'den en büyük çıkarını sağlamak amacını gütmektedir. Bu, Türkiye'de güvenilir bir dayanak noktası sağlamayı gerektirir. Yabancıların açıktan açığa karşıt ve hoşnutsuz görünmelerinin nedenini hükümetin tarafsızlık durumunda aramalıdır. Güçsüz ve dayanıksız olmasında aramalıdır. 2. Hükümet bildiri yayınlamakta tez canlılık göstermemelidir. Bildiri hükümet durumu sağlamlaştırdıktan sonra yayınlanmalıdır. Hükümetin güçlü olması her bakımdan Kuvayi Milliye'ye dayandığı kanısını uyandıracak bir yol tutturmasına ve bunu bütün dünyaya duyurmasına bağlıdır. Meclis toplandıktan ve mecliste güçlü bir Müdafaa-i Hukuk Cemiyeti grubu kurulduktan sonra bildiriye sıra gelebilir. Herhalde bildiri barış konferansına gidecek delegeler yola çıkmadan önce ama grupla görüş birliğine varılarak düzenlenmelidir. Çünkü böyle olmazsa önem ve değer verilmeyecektir. Bir de kabul olunacak yenilikleri duyurmakla işe başlamak doğru değildir. Tersine bildiride söze, ulusun bağımsızlığından ve ülkenin bütünlüğünden başlamak, ancak bunun sağlanması koşullarına bağlı olmak üzere yönetim işlerinin ana çizgilerini saptamak uygun olur. Bu bildiriye temel olacak önemli noktalar Sivas Genel Kongresi bildirisinde ve tüzüğünde vardır. Orada yarınki sınırlar, devletin ve ulusun bağımsızlığı, azınlıkların hakları, yapılacak yardımın ulusça nasıl anlaşıldığı açıkça belirtilmiştir. Böyle bir bildiri şimdiden düzenlenir ve meclis açıldığı zaman çoğunluk grubuyla görüşüldükten sonra yayımlanır. Uygun olanı budur. 3. Dahiliye Nazırı'nın çekilmesiyle hükümette de bir bunalım çıkmasına neden görülememektedir. Böyle bir düşünceden Dahiliye Nazırı'na sadrazam gözüyle baktığınız anlamı çıkar. Bir hükümet bunalımı ancak hükümet başkanının çekilmesiyle çıkabilir. Hükümetin Dahiliye Nazırı Şerif Paşa'ya, onun da Ferit Paşa'ya ayak uydurduğu ve bağlı olduğu anlaşılıyor.
Meclisin açılması üzerine Dahiliye ve Hariciye nazırlarının kesin olarak değiştirilecekleri yolundaki işareti anlayamadık. Bu nazırlar şimdiden böyle bir söz verdiler mi? Düşmanların meclisi açtırmak istemeyecekleri doğaldır. Yalnız padişahın meclisi dağıtacağı da düşünülebilir mi? Eğer böyle olasılık varsa o halde meclisi İstanbul'da dağıtmak ve ulusu meclisi mebusansız bırakmak için mi topluyoruz? Öyleyse padişahın bu konudaki görüşlerinin kurulumuzca kesin olarak şimdiden bilinmesi gerekir ki milletvekillerini dışarıda güvenli bir yerde toplamak için girişimlerde bulunalım. Yoksa meclis İstanbul'da toplanma yüzünden yukarıda belirtilen durumlara düşerse bunun sorumluluğu İstanbul'da toplanmasını üsteleyenlere düşecektir. 4. Milletvekillerinin görüşmek üzere Ankara'ya gelmeleri yararlıdır.